Günaydın arkadaşlar. Artık kavuşmuş bulunmaktayız. Ya ben bayağıdır vlog çekmiyorum. Bursa'ya geldiğimden beri hayatımın en zor haftasını geçirdim. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Çok böyle fazla fazla rahatsızlandım. Hastaneye yatırıldım falan. Ama çok şükür şu anda iyiyim. Ne olduğunu da kısaca anlatayım. Hatta sizi bir yere sabitleyeyim. Ağzına vur lokum. Ağzına vur lokum. Ne yapıyorsun sabah sabah? He? Ay. Gel bakayım sen buraya. Gel, gel, gel. Sesi duydunuz mu? Buraya sığmadın, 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 sığmadın. Kaldın. <laughs> İşte. Lokum evine geldiği için çok mutlu. Pamuk'la falan sürekli kavga ediyorlar. Oynuyorlar demek isterdim. Şöyle bir şey oldu. Ben Bursa'ya geldim. Bir gün geçti. Gecesinde titreyerek uyandım ateşten. Ve benim ateşim hiç çıkmadı hayatımda. Covid olduğumda bile çıkmamıştı. Çocukken bile ateşlenmiyormuşum. Maşallah diyeyim ama bu sefer öyle değildi. otuz dokuzdu ateşim. Daha sonra annem onu düşürdü bir şekilde ve sabah doktora gittik. O da işte antibiyotik tedavisine falan başlattırdı. Bir yandan böyle boğazım falan da acıyordu. E, karnım ağrıyordu. Neyse sonra ben antibiyotiği kullandım kullandım ama evde mahvoluyorum şu koltukta falan. Gece asla uyumuyorum. Karnım böyle iki büklüm. Dik duramıyorum. Böyle iki büklüm kaldım. Karnıma da sürekli sancılar giriyor. Neyse böyle olmayacak dedik. Serum taktırıyoruz. O an iyi oluyorum. Sonra onun etkisi geçince yine kötü oluyorum. Ee, sonra en sonunda yine ateşim otuz dokuz buçuğa çıktı ve bu sefer hiçbir şekilde düşmedi ve beni hastaneye yatırdılar. Ee, şu an bir sürü teste bakıldı. Vücudumda bayağı büyük bir enfeksiyon varmış. Ee, ve büyük ihtimal karaciğer enzim, enzimlerimde sıkıntı olabilirmiş. Ama karaciğer enzimlerimin yüksek çıkma nedeni antibiyotik kullanmam da olabilir. Çünkü gerçekten ağır ilaçlar verdiler. Gece uyumadığım için e, bu uyku ilaçlarından verdiler. Onlar da birazcık şey, narkotik ilaçlar ve gerçekten karaciğeri yoran ilaçlar. Ama çok şükür şu an iyiyim. Nedeni bulunamadı. Sadece bol su içiyorum. İlaç tedavisini de bıraktım çünkü karaciğerlerim yoruluyor. E, böyle kısaca bir özet geçeyim dedim. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Bir cilt bakımı yapacağız. Sonradan da yürüyüşe çıkacağız. Hazır iyi hissediyorken bir temiz hava alıp Bursa'nın ormanına gideyim dedim.
Melis'ciğim şey tostunu hemen ye.
He anneciğim. Annem de size göstermek istemiyorum ama şimdi de istemez o. Bana böyle güzel bir tost yapmış. Teşekkür ederim. Bu arada annem hep yanımdaydı.
Afiyet olsun.
İyi ki Bursa'da böyle bir şey oldu. Yoksa atlatamazdım. Bismillah. Çalışmıyor. Anne bu çalışmıyor.
Şurası açık kaldı mı?
Ee. <laughs> Bilmeyince.
Doktor beş litre su iç dediği için günde şöyle kocaman su şişesiyle geziyorum. Midem patlayacak artık. Ve evden çıkış yapıldı. Aslında yürüyüşü burada da yapabilirim. Bizim bu yaşadığımız yerde çok güzel yürüyüş yerleri var. Ama Sinem'le buluşacağız ve ormana gideceğiz dediğimiz için yürüyüşe arabayla gideceğim. Bu olayı hiç sevmiyorum. Yani yürüyüşe arabayla gitmek çok garip geliyor. O zaman hop.
Değişim dolu yaşasak benden. Hayatın üstüme fethederken hiç poz vermem.
Ne kadar garip şarkılar var.
Ortama takılırım erkenden. Elini tutmam için daha erken. Seni bulmam için zaman vermem. Soyadımla sana eşlik edeceksem lütfen lütfen.
Müthiş bir başarı getirmişti Ayten Alpman'a.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Ve mekandayız. Gökyüzü neden bu kadar gri ve hiçbir bulut yok? Bir tane bile yok. İşte Bursa'nın havası böyle. Bakın karşımda kim var?
Merhabalar efendim, günaydın.
Günaydın.
Bugün çok iyi çünkü güne sağlıklı bir başlangıç yaptık.
Canım, keyfin nasıl?
O yüzden enerji depolayacağımız için çok mutluyum.
Evet. Ve içeriye giremedik. <laughs> Çünkü söyle.
Bizde asla nakit olmaz. Biz hiçbir zaman nakit kullanmayız.
on liramız olmadığı için arabayla bizi içeri almadılar.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sonra abi diyor ki neden geldiniz dedi. Yürüyüşe geldik. O zaman yürüyün, arabayı aşağıya park edin dedi.
Çok haklı.
Şimdi bayağı bayır çıkacağız. Bursa'daysanız eğer oksijen şu an çok güzel. Buraya yürüyüşe gelin.
Çek ablam içine.
Oh. Ah, bakın şu bayıra. Ups. Sağlıklıyız.
Okay, watch how a hustler gon' get.
Size bir güncelleme yapayım. Saat şu anda bir buçuk. Biz Sinem'le ilk bir kahvaltı ettik. Ben zaten kahvaltı etmiştim de böyle smoothie bowl gibi bir şey yedim. Onun videosunu çekmiştim size. Ee, daha sonradan Addax'a gittik. Sanki hiç eşofmanım yokmuşçasına. Gerçi gerçekten çok eşofmanım yok. Yani şimdi Allah çarpar öyle de demeyeyim de annemle birlikte giyiyoruz genelde ve e, eskimişti. Addax'ın eşofmanları da çok güzel oluyor. Çok güzel eşofmanlar, sweatshirtler ve bir tane böyle kapşonlu sweat aldım. Şimdi de eve doğru yola koyuldum. Daha sonradan tekrar Sinem'e gideceğim. Birlikte tarif videosu çekeceğiz. Böyle Reels tarzında içerik üreteceğiz. Ee, öyle bugün planım. Başka da bir planım yok. Allah'ım ne oluyor? Tam video çekerken gördüm. Ay araba yanıyor galiba. Ne bu?
Vallahi hararet mi yapmış? Yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Dün vloguma devam edemedim. Çünkü Reels falan çektik, böyle tarif Reels. Hem çek, onu çek hem vlog çek yapamadım. Hadi Azra bak. Azra şu anda huysuzluk yapıyor. Günaydın. Günaydın de.
Günaydın.
Güzel günaydın de.
Günaydın.
Azra. Günaydın.
Günaydın.
Hmm. Hadi. Şuna bakın, genç kız oldu. Başımıza o. Ben de biraz önce uyandım, o yüzden yüzüm şiş. Annemlere dedim ki acaba kahvaltıya Mudanya'ya mı gitsek, hem deniz havası almış oluruz. Hava çok güzel şu an. Dün fırtına kopmuştu. Ee, babam da tabii ki beş dakika içinde hazır olursanız gideriz, yoksa gidemeyiz dedi ve apar topar hazırlandık, çıkıyoruz. Ne haber baba, günaydın der misin?
Günaydın.
Bayağıdır vlog çekmiyordum. Seni de özlemişler.
Yani <laughs> ne diyeyim?
<laughs>
Ben pek gözükmek istemiyorum artık.
Artık babam çok gözükmek istemiyormuş. Nazar değiyor herhalde. <laughs> Günaydın Merto.
Günaydın.
Birazcık karanlıksın. Dur şöyle yapayım canım kardeşim. Burada çocuğum. Çocuğum maalesef gelemiyor. Aşkım sana mama koyayım dur. Pati... Ay birden bu çalıştı, ödüm patladı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Jordan'larımı bırakır mısın? Azra bu ayakkabılara taktı. Bunlar ta Japonyalardan geldi. Türkiye'de galiba yokmuş Jordan'lar ya da çok zor bulunuyormuş. Ve gerçekten Türkiye'de satılanın yarı fiyatına Japonya'da fiyatı. Ve aşırı aşırı güzel. Giymeye kıyamadığım için giymiyorum. Sadece burada duruyor. Azra da çok beğendi. Eğer bir daha yurt dışına giden biri olursa söz söyleyeceğim, sana da alırsın.
Ama ben de yara yapıyorum.
Vallahi kıydım giydim. Bugün hava yağmurlu değil. Çok güzel. Babamla Mert'in şu anda kavgası. Mert babamın kıyafetlerini giymiş komple. Hep annemle ben yapardık. Artık onlar yapıyor. Deli eve. Oh hava vallahi mis. Şu gökyüzünün güzelliğine bakın. Dün gri griydi. Şu anda masmavi. İşte bunu seviyorum.
Ay hava da güzelmiş bugün.
Ay hava sıcacık anne.
Evet iyi oldu hadi.
Çok güzel.
Burayı esmez inşallah.
Vallahi deniz özledim. Göcek'te alışmıştım denize yürüyerek gitmeye.
Gözü gülüyor maşallah. Hep gülüyor. Hep gülüyor.
Kim?
Değil mi? Melis güneş vuruyor yüzüme, çekme çirkin.
Sabah güneş annesi dikliğe vururmuş.
Ondan işte.
Canımız Mudanya'mız.
Abla, abla.
Şu anda martı sesleri geliyor. Şu ağacın güzelliğine bakın. Ve mis gibi kokuyor. Şuradaki evler, minik kafeler. Çok güzel.
Merhaba, selam. Anneannen gibi. Merhaba.
Merhaba. Ben bayağıdır vlog çekmediğim için annemler de şey oldu, unutmuş.
Yaşlanıyorum artık. Şey unutmuşuz.
Ama alışacağız artık, her gün çekmeyi planlıyorum. Bugün bunu editleyeceğim ve güncel bir şekilde koyacağım. Eski videolarım da var aslında çektiğim ama editleyemediğim. Onları koymayacağım. Çünkü çok geç oldu. İzlemek iste- Oh, Mert, benim kafam bu kadar küçük değil. Kahvaltıya şuraya gidiyoruz. Deniz Feneri yazan yere. Yani kahvaltısı, porsiyonları aşırı küçük. Göreceksiniz şimdi. Ama tam denizin kenarında ve yani yemekler lezzetli. Olay böyle çok aşırı işte iyi kahvaltı edeyim, yiyeyim içeyim değil de böyle güzel sohbet edeyim. Deniz kenarında oturayım. Bakın ay <laughs> düşüyordum. Vallahi ayakkabılarıma iyi bakmam gerekiyor. Bu sokak benim Mudanya'da en sevdiğim sokaklardan biri ve şu anda bomboş. Amcacım şey sürüyor, bisiklet sürüyor. Annemler bakayım güzel bir masa buldular mı?
Was it all just a dream, just all in my head?
Size şöyle kahvaltımızı göstereyim.
Floating rivers upstream, the things that you
Her şey güzel gözüküyor ama dediğim gibi birazcık az sadece ve çok yavaş oldukları için bunlar bittikten sonra tekrar istesek bir saat beklememiz <laughs> gerekir.
tell me I'm being honest.
O yüzden yavaş yavaş
Yavaş yavaş.
Tell me, did you know?
yiyelim ve karnımızı doyuralım.
Azra çaya dikkat et bak baba.
Afiyet olsun. Şu anda büyük bir aydınlanma yaşıyorum. Sofrayı çektim, yazdım ki çok güzel bir pazar kahvaltısı ailemle birlikte. Ve bugün günlerden ne? Cumartesi. Ve benim gibi sanan çok kişi varmış. E, sonradan dedim e, işte bana her gün pazar gibisinden bir şey yazdım. İşte sonra cumartesi denilen D M'leri paylaştım. Sonradan da şey yazanlar olmuş. Oha biz de pazar sanıyorduk falan diye. Hatta bir takipçimin pazar günü randevusu varmış. Geç kaldım sanmış. Apar topar giyinip hazırlanmış. Neyse. Böyle bir sabah kötülük yapmış gibi oldum ama neyse, o takipçime.
Bak görüyor musun? Bütün saçlar burada.
Evet.
Kirli olanlar.
Bunlar yansımalı olanlar.
Evet. Onları boyayacağız.
Arkadaşlar.
Biraz da sarılardan, şu e, sarılardan da boyayacağım.
Hı hı.
Bunları da doğallaştıracağım.
Biraz koyulsun bir tık ya. Bunlar koyu ve küllü.
Bu kadar bu kadar sarı tam doğallaşacak böyle.
Doğallaşacak.
Evet.
Arkadaşlar en son sizi ben Mudanya'da bıraktım diye hatırlıyorum. Daha sonradan Sinem dedi ki Melis işte bugün tırnaklarımızı falan yaptıralım mı? Yarın İstanbul'a gitmeye karar verdik. E, bir tane festival gibi bir şey varmış, yemek festivali. Ondan sonra gün bir tane çekim var. E, Betül'lerin kanalına. E, sonra da ben ev bakacağım İstanbul'da hazır gitmişken. Yani uzun süre kalmam gerekiyor. İşte gitmeden de böyle bir bakım yapalım dedik. Kaşımı bıyığımı aldırdım. Çok fena durumdaydı. E, bu işte hastane olayları falan olunca da hiç kendime bakamamıştım. Saçlarımda da böyle yansımalar var. Turuncu turuncu. Böyle on renk gibi gözüküyordu. O yüzden şimdi böyle buralara paket attık falan. Ben tam anlamıyorum. <laughs> İnşallah güzel olur. Sarı yoğunluğunu da biraz azaltacağız.
Öyle şimdi biraz da birazdan Sinem de gelecek. Ee, sonra da tırnağa gideceğiz eğer vakit kalırsa. Bir de cilt bakımına gitmek istiyoruz ama ona da vakit kalır mı bilmiyorum. Yani bugün tam bir şey oldu. Bakım günü gibi oldu. Cumartesi günü. Gerçekten kadın olmak çok zor. Kaşı, bıyığı, saçı, tırnağı bitmiyor.
Mm, show ya. Show me the kind way you turn me on. The way you tell me you want me down. Mm, done it. I done this before you fall. I won't catch you, don't know I'm stalling.
Yıkama zamanı nasıl oldu gerçekten çok merak ediyorum.
You love to have them all calling.
Ta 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 tam yeni saçlarımla karşınızdayım. Beğendiniz mi? Ben beğendim. O yansımalar falan gitti. Ee, sarılar azaldı. Bir tık daha şu anda gri gözüküyor. Şimdi böyle bir iki yıkama sonra e, birazcık sararacak. Bu griliği maalesef koruyamıyorum. Hiçbir şekilde. Belki mor şampuanla falan korurum. Yani güzel oldu. Şu an beğendin mi?
Bence de güzel oldu. Ben çok beğendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel oldu.
Ee, sadece şu an yüzümde hiç makyaj olmadığı için birazcık solgun gözüküyor. Makyaj yapınca daha da güzel gözükür diye düşünüyorum. Şimdi Bursa'nın trafiğinde tırnağa gitmeye çalışıyoruz.
Bugün gerçek bir Pelin suyuz diyebilir miyiz?
Bugün ilk defa böyleyiz hep.
Evet abi, hiç de sevdiğimiz olaylar değil ha.
Değil, değil hiç. Hiç. Ama şöyle güzel oldu. Sinem bir günde her şeyi halletmiş oluyoruz.
Bir günde çıkacak aradan komple.
Yani benim için öyle oldu.
Güzel oldu, güzel.
O yüzden yani cumartesi günümüzü bunlara harcadık. İkinci aşama tırnak, şu anda geldim. Size tırnaklarımı da göstereyim. Kalıcı ojeden şimdi kurtulduk. Biraz e, boyunu kısaltacağız ve böyle açık renk French gibi bir şey yapacağız. Son halini gösteririm. Renk olarak da bir şeyler seçtim ama şu koyu tonlar var ya, daha böyle sonbaharlık, onları e, French olarak uygulamayı seçtik. Tırnaklarım ne hazır mı diyeceğim? Tırnaklarım çok çok <laughs> Tırnaklarım çok çok güzel oldu.
Hazır ve nazır.
Böyle uçları yeşil. Daha deminki renkler olmadı. O yüzden böyle yaptık ve bazılarını da beyaz yaptık. Bu badem modelmiş. Beğendin mi Sinem tırnaklarımı?
Beğendim canım.
Bakalım seninkiler nasıl olacak?
Böyle olsun.
Sıra Sinem'de.
Ama siyah olmayacak, beyaz olacak.
Bence de. Beyaz daha güzel olur.
Siyah pislik gibi gözüküyor.
Aynen. Bu arada burada çok tatlı kızlarla tanıştım. Güzeller güzeli Nisa.
Merhaba.
<laughs> E, buranın adı neydi? Glow değil mi?
Glow.
Aynen. Çok tatlı bir mekan. Böyle etrafı da göstereyim. Uzaktan gözüktünüz. Çok değil. <laughs> Şimdi cilt bakımına başlıyoruz. Cildim bayağı kötü durumda. Burnum falan pütür pütür oldu. Şurada böyle küçük küçük sivilceler var. Önce temizliyoruz değil mi?
Evet.
Birazcık gözaltı kapatıcı sürmüş olabilirim. <laughs> Şu anda bu <laughs> öksürük tuttu. Bu alet çok keyifli ya.
Ne maskesi? Kil maskesi mi? Yok.
Bu ultrasonik jel.
Ultrasonik.
Peeling şimdi şey yapacağız. Lifting yapacağız.
Cilt bakımları yapıldı, tırnaklar yapıldı. Şimdi akşam yemeğine geldik. Saat dokuz oldu bu arada. Ee, biraz geçe kaldı ama yapacak bir şey yok. Salata Reis şu an çok mutsuz. Neden öyle mutsuz?
Bakıyorum onlar ne diye.
Baba pazar günü yatırsa, yarın yatırsam olur mu?
İnceliyorum ortalığı.
Burada böyle dürümler.
Ya şu kırmızılar ne? Bu ne? Ayıkamadım ben. Bu falafelse bu ne?
İnternetten ödeme yapamıyorum. Şeye bankamatiğe gitmem
Çok açım çok.
Aa, ben de anlamadım.
gerekiyormuş. Anladın mı?
Çok açım çok.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Başladı. Günde yirmi iki lira çarpı otuz gün her gün geçsek çok oluyor. altı yüz yedi yüz lira köprü parası oluyor. Hep yaşayanlar için çok pahalı. <laughs> Artık Göcek'teki her videomda Dalaman'daki köprüye söveceğim.
Şimdi öncelikle ben enerjisiz bir insan değilim. Tamam mı? Bunu şey yapmayın.
Bunu bir kabullenelim.
Her, her insanın her an her modu aynı olmayabilir. Saçmaladım neyse. Aynı olmayabilir. Şu an iyi.
Boşver, kaç kişi demiş? Sadece yani çok az kişi demiş.
Evet ama şu an iyiyiz. Çok şükür ve bağırarak konuşmam gerekiyor sanırım. Şimdi biz Bursa istikametine doğru yola çıktık.
Yola çıktık.
Evet.
Ben çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım. Melis'le uzun yol yapmayı bu arada hiç sevmem söylemiş miydim ama dermişim.
Gerçekten mi? Bu arada ben Yelda'yla gerçekten sevmiyorum.
Şaka yaptım şaka.
Neden biliyor musun Yelda? Ya seviyorum, üzülme ama bir kere bir kere ne oldu biliyor musun?
Kapatıyorum buradan.
An- Antalya dönüşü sen çok konuşuyorsun ya. Yelda'nın konuşmasına bir ara dalmışım.
Ben uyuma diye.
Sinyal vermeden sol şeride geçmişim ama farkına varmadım. Muhabbetine dalmışım <laughs> çok konuş.
Şimdi ben konuşmasam uyusam daha mı iyi? Bana bir söyleyin, bana hak verenler beğensin, bir şey yapsın.
Evet, daha kötü. İki, iki yanı boklu böyle. Tamam, şaka yaptım. Ben Yelda'yla yol...
Ben konuşturuyorum, bir şey yapıyorum. Susunca da niye susuyorsun diyor.
Yok, ben Yelda'yla yolculuk yapmayı çok seviyorum. Yani şaka yaptım.
Eyvallah.
Ee, konuşmasam çok sıkılırım. on bir lira vereceğiz yine. Batıyoruz.
Kum.
Maçtır netle. Lokum bir merhaba de.
Lokum.
İyi misin?
Görünüyor şu an.
Keyfin yerinde mi Lokum? Arada Lokum'u havalandıracağız. Kucağımıza alacağız. Yıldızların altında yanmam gönlüm yansa da kapansa da yıldızların altında. on dakika gittik ve mola verdik. İlk molamız Dalaman'da.
Gelin kahvesiye oturup yemek yeriz.
Şey, çok geçe kaldım. Yola çıkacağım kasaya.
Nereye gidiyor?
Vallahi hiç şey zahmet etme ya.
Hayır, bahçeden ama hasat yaptık.
Hiç zahmet etme. Nazmiye teyzemin güzel narlarına bakın arkadaşlar. Kocaman kocaman olmuşlar. Bize de topluyor sağ olsun. Dün neredeyse hiç uyumadım ama dipçik gibiyim. Çok çok iyiyim hatta. O yüzden ya maşallah diyeyim kendime.
Koçuma maşallah.
Nazar demeyeyim dilimi, dilimi ısırayım. Sen dilini ısırır mısın Yelda? Çabuk ısır. Isır, ısırdın mı? <laughs> Gerçekten.
Vallahi söylüyor söylüyor.
Vallahi ısırdın mı? <laughs>
Öyle bir şey var mı?
Evet. Batıl inanç. Instagram'dan dedik ki madem sekiz saat boyunca yoldayız, bize sorular sorun, biz de onları cevaplayalım. Yol böyle hızlı hızlı geçsin. Şimdi gelen soruları Yelda bize okuyacak ve cevaplayacağız. Bu arada bu şarkıyı çok seviyorum. Benim de yaram var. Akşam güneşi güzele vurur, sabah güneşi sidikliye vurur. Demek ki biz güzeliz, güzeliz. Ee, şimdi tamam, çok abarttım.
Azra Özten.
Azra mı sormuş?
Favorim. Yelda ablam geliyor mu? Senin için geliyorum Azra.
Yelda'ya.
<laughs>
Azra Yelda'ya bayılıyor. Bu arada herkes Yelda'yı Azra'ya benzetiyor.
Ben de onu. Ben zaten Melis'ten çok Azra'yı seviyorum, çaktırmayın.
Benziyorsunuz mu? Bakayım. Böyle bir bakayım dedim. Benziyorsunuz gerçekten Azra'yla.
Bilmiyorum, belki saçlarımız ikimizin de kumral falan ya.
Yelda böyle çocuklarla oynamayı çok seviyor.
Neyse.
Ben de hiç sevmem.
Evet.
O yüzden Azra Yelda'yı çok seviyor.
Evet. Fanların senin için ne kadar değerli açıklayabilir misin? Hmm, kritik bir soru.
Hmm, evet ama gerçekten ben fanlarımı çok çok seviyorum ve arada hani onlarla görüntülü konuşuyorum, mesajlarını mutlaka okuyorum ya da etiketlenenlerde işte bana yaptıkları videoları mutlaka izliyorum. Müsaitsem yorum atıyorum, like atıyorum canım.
Eğer eczacılık okumasaydın ne okumak isterdin?
Hmm, moleküler biyoloji ve genetik okumak isterdim.
Tam Melis'lik bir bölümde o da bence.
Tam çünkü ben çok seviyorum o tarz şeyleri ve <laughs> hani yani Türkiye'de çok gelişmiş olsaydı genetik tekrardan okurdum bu arada. Ama burada tam olarak istediğim şey, hani okuduktan sonra istediğim şeyi yapamayacaktım. Yurt o yüzden
Belki de şu an mesela senin üniversiteye gittiğin yıldan daha da gelişmiştir. Arada sonuçta beş yıl var.
belki sürekli gelişen bir şey, evet.
Şu an bilmiyoruz. Evet. Yelda'nın bunu ameliyat mı? Bunu niye, <laughs> bunu niye sormuşlar anlamadım değil.
Aa, değil bence. <laughs> Değil bence.
Öyle mi duruyor? Yani iyi mi duruyordur bir havaya gireyim falan.
İyi, güzel. Bu güzel bir şey.
Sevgili olma gibi gibi durumları var mı?
Benim mi, senin mi? İkimizin mi? Sen söyle, var mı Yelda sende?
Sevgili olma. Yok, yok.
Sevgili olma. Bugün Yelda'ya çıktı yeni hayat arkadaşı.
Ben kar- ben kariyer insanıyım arkadaşlar. Nereye taşınıyoruz dediysen kaçırmışım da.
İstanbul'a taşınıyoruz arkadaşlar. Bu kanalı zaten ilk açtığımda da bahsetmiştim. Ee, böyle bir cümlem var. Buraya da bulabilirsem orayı koyarım. İşte acaba bir gün İstanbul'a taşınır mıyız burada birlikte diye. Yani mezun oldum. Göcek'teyim birkaç aydır. Ama Göcek sonuçta küçük bir yer ve böyle yazlık modundan çıkamadım. Çünkü hala hava sıcak. Askılıyız. Şu an arkada sivitimi aldım mesela. Bursa'da değiştireceğim. Motivasyon için kış moduna böyle düzene geçmek için bir eve ihtiyacım var. Bursa'da olsun istemiyorum. Niye yirmi üç yaşında yeni şeyler denemeyeyim? İzmir'de zaten yaşadım. Eskişehir'de yaşadım. Bence İstanbul'da yaşayabilirim. Yaşayamazsam da yapacak bir şey yok. Dünyanın sonu değil. Ee, ama yapabileceğimi düşünüyorum ve çok heyecanlıyım. Birlikte sonraki videolarda ev bakacağız.
Üniversite valizi hazırlamak çok zor. Kafam çok karışık.
Yani
Bunlar tatlı telaşlar bence.
çok keyifli. Üniversite valizi hazırlamak yani hayatımın en keyifli zamanlarıydı. Bir sürü video izlemiştim. YouTube'da çok güzel videolar var. İşte böyle askılıktır. Ya böyle en basit şeyleri bile insan unutuyor ya. E, o videolar insanı şey yapıyor.
Özellikle böyle küçük küçük sepetler falan çok lazım oluyor. Aldatıldım, nasıl daha kolay atlatabilirim?
Ben şöyle düşünüyorum aldatılmayı. Çok şükür başıma gelmedi ya da belki de haberim yoktu ama gelmedi diye biliyorum. Ama gelseydi bile bir kişi aldatıyorsa eğer hani problemi kendinde arama bence asla. O onun karakteri ve kendine olan saygısını gösterir.
Bence de.
Demek ki kendisine saygısı olmayan biri ki sana da saygısı olmayan biri bunu yapıyorsa. O yüzden yoluna bak yani. Hayır gelmezmiş ve çok şükür ki gerçek yüzünü görmüşsün, değil mi? Sen ne yaparsın?
Bence de. Ben de yoluma bakarım herhalde ya.
Hiç umurum olmaz biliyor musun?
Yani o karşındaki insanın hareket şeyine, karakterine falan bağlı. Senlik bir şey değil bence.
Zayıf karakterli bir insan işte.
Aynen. Ha, eğer seninle ol- olmayacağını düşünüyorsa da efendice ayrılsın gitsin yani.
Aynen.
Sonra kimle ne yapıyorsa yapsın.
İstediğini yapsın, aldatmak ne demek?
Nasılsın Melih?
Nasılım? Bu, bu çok, bu soru çok kritik. Ya
Ortaya karışık.
samimi olayım. İyiyim. Bazen kötü olduğum zamanlar da oluyor ama şu sıralar gerçekten iyiyim. Çok iyi hissediyorum. Sen?
Çünkü ben varım diye.
Aynen, Yelda var çünkü. Sen varsın diye. Sen nasılsın Yelda?
Ben de iyiyim ya.
Gerçekten iyiyim.
Gerçekten ben de şu an
Bu kamerayı açıyorsak iyiyizdir. <laughs> Şimdi biraz akşam güneşini izleyerek müzik dinleyelim diyoruz. Çok fazla soru gelmiş. Daha sonradan mola verdiğimizde araba sesi de olmadan devam edeceğiz. Reklam arası. Reklamlar. Bunu kim İbra- e, şey, İbrahim Tatlıses diyecektim.
Mehmet Ali.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Gel bana. Sanki kaderimi fırtınamda yazmışlar, rüzgarına dolayıp bırakmışlar.
Özle kalbimi avuttun çiğ tanem.
Melis video çekmeme izin vermiyor. Beni sizlerden mahrum bırakıyor.
Şarjımız bitecek. Düzgün yerler.
Neyse. Ben kendimi karantinaya alıyorum.
Düzgün yerlerde
Hoşçakalın. Yolculuk menümüzde ne var bakalım. Burada Melis'in sevdiği bir adet çikolata.
badem ezmeli.
Ben sevmem bunu, al ye. <laughs> Muz var.
Ben de çok beğenmedim.
Ceviz var ve bu ne? Bunu bilmiyorum. Ee, kuru kayısı, evet.
Gün kurusu.
Gün kurusu.
Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye.
Kendime de şekersiz Red Bull aldım. Biliyorum çok sağlıksız aslında ama aşırı uykum var. Canım kahve de istemiyordu. Ama tadı da hoşuma gidiyor. Bozüyük diyor. Bozüyük Eskişehir'de. Biz ışınlandık mı? Ne yaptık? Aydın'dayız.
Lokum.
Lokumu saldık bu arada. Lokum arkada takılıyor. Bence birazdan uyur. Uf, İnşallah uykum gider. <laughs> Daha yol, yolu yarılamadık bile. Yalın dinliyoruz.
Kahve alalım. Kahve alalım.
Kahve sevmiyorum.
Benim de canım istemiyor ama.
Net miyim? Evet. Bu arada ben yolda yemek yemeye bayılırım. Burada şimdi Manisa köftecisi var. Daha sonra Susurluk tostu ve Susurluk ayranı var. Hani <coughs> keşke hepsini birden yiyebilsek ama ağır gelir. Yelda'cığım, Susurluk tostu mu Manisa köftesi mi?
Tost.
Tost mu? Ama tosta çok çok var yani. Ben aç değilim şu an.
Ne var?
Yol uzun.
Ben de hiç aç değilim.
O zaman Susurluk'ta yiyoruz.
İstanbul benden büyük, onunla başa çıkamam.
Bu ben. Küçücük ellerimle seni geri alamam. <laughs> Seni yerim ben. Seni yerim. Şu an Çine'deyiz. Çine'nin köftesi çok lezzetli. Geçen Göcek'e gelirken, hatta ilk geldiğimizde yemiştik. Vlogumda da göstermiştim size. Canım çekti ama işte her yerde durursak varamayız ve her yerde yersek olmaz. Değil mi Lokum? Kim neysen Lokum. Turuncu kediyi özleyecek misin Lokum? Söyle bakayım. Turuncu kediyi özleyecek misin? Trip atacak bana şimdi turuncu kedi yüzünden. Uykum var ki.
Bir bir şey söyleyeyim mi? Benim de çok uykum var.
Efendim?
Ki uykum uyumama rağmen gece şu an seni düşünemiyorum.
Ya istiyorsan hani uyu istiyorsan ben hani şey riske atmam yine.
Hayır be, ben uyumam. Ay çok çirkin çıkıyorum. Niye böyle? Lokum.
Lokum, senin uykun var mı Lokum?
Lokum arada gelip bizi yoklayıp bizi yoklayıp gidiyor.
Lokum gözükmüyor kara olduğu için. Saat diyor dört saat.
Bence bu acıktı ve susadı.
Yapacak bir şey yok ama ya veremeyiz.
Vallahi biz de açız lokum. Ne yapalım yani?
Yani çişim de var bu arada. Ya verirsem midesi bulanır ve kusar diye korkuyorum. Veteriner vermedi.
Bir şoför, bir yolcu ve bir kedi yollardayız.
Canilikten değil.
El salla lokum, <laughs> el salla pati salla.
Lokum patini salla anneciğim. Patini salla anneciğim. Güzelliğim benim yavrum. Anasının kuzusu.
Bir insan ancak, bir insan değil, bir kedi ancak bu kadar cool olabilir.
Anasının kuzusu.
Bizi asla takmıyor.
Bunu bulalım.
Sezon finali olsun. Sizi merak içinde bırakıyoruz.
Yarın Bursa'da artık görüşürüz. İnşallah ölmeden sağ salim uyumadan gideriz. Bu arada gerçekten kimseyi riske atmam. Bu arada gerçekten kimseyi riske atmam. Eğer uykum gelirse benzinliğe çekerim, uyurum. Şu an iyiyim.
Aynen. Ben yanındayım. Güvenebilirsiniz.
<laughs> Güvenin bize.
<laughs> Neyse hadi görüşürüz. Kapatıyorum.